Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cuma hediyesini açmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi cuma hediyesinden ne çıkacağımızı biz de bilmiyoruz arkadaşlar ve çok heyecanlıyız. Umarım güzel bir şey çıkar. Aynen arkadaşlar. O zaman şimdi al kızım kardeşim de orada görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi kızım gidelim. Hadi anne. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Aynen. Bırak kardeşim olsun. Tamam. Hadi bakalım kardeşim. Tamam. Ne çıkacak bilmiyorum. Hoppa. Arkadaşlar ne çıkacak? What? Evet, çok güzel bir hediye. İşte hadi anne açalım. Hadi kızım açalım. Hadi. Tamam. Açıyorum. Wow, bal kabağı. Bal kabaklı şey ışık lambası çıktı arkadaşlar. Bence bir dahaki, yani ben alt kardeşim, bir önceki hediyemiz daha güzeldi. Aynen. Aynen de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çıktı. Yani çok anlamsız. Dışarıda bir sürü ışığımız vardı. Bir de böyle bir ışık çıktı. Göstereyim hatta. Böyle bir ışık çıktı arkadaşlar. Yani pek istemezdim böyle bir ışık çıkmasını aslında. Neyse kardeşim. Ay, o zaman arkadaşlar hediyesini açmak ne diyoruz? Hoşçakalın. Hoşçakalın.